Bir olay. İşte biraz dirsek teması olduğum İmam Hatip mezunu, imamlık yapan bir kardeşimiz. Ee, Kılıçaslan Camisi'nde imamlık yaptı bir dönem. Orada benim evde oraya yakındı. Geldim işte oturdum son cemaat mahalline. Karşıda siyah tahta var. Oraya e, levlake levlak lemma halaktul eflak altına Kur'an-ı Kerim yazmış. Tabii oturdum bakıyorum. Bir de geldi o imam arkadaş da yanıma oturdu. E, neyse hoşbeşten sonra dedim, adı da Ömer. Ömer bu dedim hangi surede bu ayet dedim. Düşündü düşündü vallahi hocam bulamadım filan dedi. Dedim ki insafsız bu ayet mi ki dedim ya. Üstelik hadis de değil. Molla Aliyyül Kari'nin Mevzuatül Ulum. Arkadaşlar hadis, mevzu hadisleri topladığı Molla Aliyyül Kari isminde bir muhaddis. E, efendim uydurma hadisleri toplamış. Bizatihi orada kendi gözlerimle gördüm. Levlake lemma halaktul eflak şeklinde. Onu biraz daha katmerlemişler. Levlake levlaka çevirmişler. Böyle bir hadis metnine rastlanmamıştır diyor. Tamam mı? Yani mevzu bir söz bugün çok meşhur bir hadis olarak toplumumuzun efendim zihnine yerleştirilmiştir. Bunların uydurma sebepleri ve uydurma yolları ve şey uydurulan hadisler ve uydurma hadisleri tanıma yolları diye M. Yaşar Kandemir'in Mevzu Hadisler isimli Diyanet Yayınlarından çıkan kitabında bunları yirminin üzerinde maddeleştirmiş. Ben burada almıştım ama bıraktım çünkü okuduğum zaman yetişmeyeceği kanaatini taşıyordum. Yani uzunca da bir zaman sizleri tutmamak için ulaşabilirsiniz, okuyabilirsiniz, oradan göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada özellikle bizim üzerinde durmamız gereken şey bir de hadislerin Kur'an ile münasebeti olacaktır, değil mi? Yani bir tarafta Allah'ın kitabı, bir tarafta Resulullah'ın sünneti. Bizim insanımız bunları şöyle değerlendiriyor. Sanki Allah kitabında ayrı bir din, bir yasa koyuyor, Peygamber de sözleriyle ayrı bir din, ayrı bir yasa koyuyormuş gibi. İşte herhangi bir konuda niza ederseniz diyor Allah-u Teala, ferudduhu ilallahi ve Resulü. Onu Allah ve Resulüne döndürün. Şimdi Allah ve Resulüne döndürün sözünü nasıl anlıyor bizim insanımız? Şurada bir büro var. Orada Muhammed Aleyhisselam'ın, peygamberin bürosu. Şurada da bir başka büro var. Burada Allah'ın bürosu. Peygambere döndürmek için buraya getireceğiz. Allah'a döndürmek için buraya getirecek İmişiz gibi anlıyorlar. Halbuki Allah'ın bir tek bürosu var. Bir tek kitabı var, bir tek elçisi var. O büroda Allah'ın elçisi oturuyor. Orada Allah'ın dinini temsil eden, insanlara tebliğ eden Allah'ın elçisidir. O elçinin görevi kendisine verilen kitabı hem yaşayarak hem anlatarak insanlara göstermektir.
Kendini anlatmayacak Muhammed Aleyhisselam. Hiçbir zamanda bunu yapmamış. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed, şöyle soyluyum, böyle boyluyum, böyle zekiyim, böyle kahramanım. Bunları anlatmamış. Ben Allah'ın elçisiyim. Rabbim bana ne vahyediyorsa ben de onu size söylüyorum. Ben de aynen sizin gibi bir insanım. Gaybı bilmem, melek değilim. Yerin göğün hazineleri benim yanımda değil. Beni böyle görmeyin. Rabbim bana neyi vahyediyorsa onu size anlatıyorum. Evet, günün birinde Medine'de oluyor hadise. Bir zat geliyor. Diyorlar ki işte Allah'ın elçisi bu. Kendisini kaldırıp atıyor ayaklarına, kapanıyor. Peygamberimiz geriye çekiliyor ve diyor ki ne yapıyorsun be adam? Sen beni ne zannediyorsun? Ben de aynen senin gibi Mekke'de kuru et yiyen dul bir kadının oğluyum. Ne sandın sen? Evet arkadaşlar. Diyor ki sizden önceki ümmetlerin helakine sebep ne oldu biliyor musunuz? Peygamberlerini sahip olmadıkları sıfatlarla yad ettiler. Meryem'in oğlu olan İsa'yı ne yaptılar? Allah'ın oğlu yaptılar. Siz bana Abdullah'ın oğlu Muhammed deyin. Çok çok Allah'ın elçisi Muhammed deyin. Onun ötesinde asla bir sıfat vermeyin. Ve kardeşler, Kur'an'ı burada şahit kardeşimiz kırk yıldır baştan sona durmadan okuyoruz. Her Ramazan yirmi yılı aşkın bir süre, öyle mi? Hatim yaptık meal olarak. Topluca ve bir kişi değil. Kardeşimizin okuması çok güzeldir. Allah izin versin. O okur, tüm kardeşlerimiz de herkesin elinde meal takip eder. on sayfa okuruz. Orada dururuz. Bu arada çay gelir. Ramazan geceleri yapıyoruz bunu. Çaylar içilirken o okuduğu on sayfada işte kardeşlerimizin soruları olur. Şu ayeti nasıl anlayacağız, bu ayeti nasıl anlayacağız? Bizler de gücümüzün yettiği kadar müktesebatımızın el verdiği ölçüde açıklamaya çalışırız. Ve bunu hazmetmeye, anlamaya gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, insanlara bu dini anlamasında, algılamalarında doğru bir şekilde e, peygamberden örnekliği almalarında Kur'an asla vazgeçilmeyecek bir kitaptır. Doğru peygamber algısını ancak Kur'an'dan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi birinin yazdığı kitaptan peygamber öğrenirseniz ne öğrenirsiniz biliyor musunuz? Bir ilah öğrenirsiniz.
Şunu gördük bu okuduğumuz bu çalışmalarımız esnasında. O gün müşrikler Peygamberimizi normal bir adam olarak kabul etmiyorlar. Daha doğrusu estağfurullah, normal bir adam gördükleri için peygamber olarak kabul etmiyorlar. Ayetlerin şehadetiyle diyorlar ki, eğer sen Allah'ın elçisiysen senin altında inciden köşklerin olmalı değil miydi? İçinden kaynakların fışkırdığı bahçelerin olmalı değil miydi? Oradan hazırca yemeliydin. Ya da yanında bir melek olmalı değil miydi? Evet. Şimdi onların peygamber telakkisi böyle. Allah da buyuruyor ki, ha onlara de ki ben de sizin gibi bir insanım. Sadece Allah bana yani kendisinin tek bir ilah olduğunu vahyetti. Bugünkü Müslümanlar ne hale gelmişler kardeşler? Bugünkü Müslümanlar da o günkü müşriklerin peygamber telakkisini kabul etmişler. Yani bugün peygamberi normal bir insan olarak kabul etmiyor bizim Müslümanlarımız. İlle olağanüstü bir şahsiyet olarak görmeye çalışıyorlar. Hatta ölümsüz olduğunu, mezarında yaşadığını, gidenlerin selam verdiği zaman selamını aldığını, efendim birilerinin sohbetine iştirak ettiğini, birilerinin ziyarete geldiğini, artık hurafe üstüne hurafe uydurabildiğiniz kadar uydurun. Böyle bir peygamber algısı asla Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselam değildir arkadaşlar. Onun için de bu konuda biz doğru bir peygamber algısını e, oluşturmaya şunun için ihtiyacımız var. Şimdi nakledilen sözler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a izafe ediliyor. Bunları peygamber söyledi diye bize geliyor hadisler. O zaman bu gelen sözleri peygamber söyleyebilir mi, söyleyemez mi? Biz nereden anlayacağız bunu? Peygamberimizin böyle bir gücü, böyle bir imkanı, böyle bir görevi var mı yok mu? İşte Kur'an'daki peygamberi bize takdim eden ayetleri bilmek zorundayız. Kur'an'ın bütününü bilmek zorundayız da. Özellikle de hadisleri doğru değerlendirmek için peygamber hakkındaki ayetleri çok iyi tanımamız gerekiyor. Ben zamanımızın el verdiği ölçüde buraya birkaç ayet aldım. Sadece sizlere hatırlatma babında. Bunun ötesinde tabii Kur'an'da yüzlerce ayet var.
Ey Muhammed de ki, size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Size bir, ben bir melek olduğumu da söylemiyorum. Ben ancak bana vahyolunana uyuyorum. De ki, kör ile gören bir midir? Hiç düşünmez misiniz? En'am suresinin ellinci ayeti. De ki ben de ancak sizin gibi bir insanım. Bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. Artık ona yönelin, ondan bağışlanma dileyin. Ortak koşanlardan, ortak koşanların vay haline. De ki ben diğer elçilerden farklı türedi biri değilim. Ne benim ne de sizin başınıza gelecekleri bilemem. Ben ancak bana vahyolunana uymaktayım. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Ey Muhammed! Senden önce hiçbir insana ölümsüzlük vermedik. Sen öleceksin de onlar ebedi mi kalacaklar? De ki Allah dilemedikçe ben kendime ne bir fayda ne de bir zarar verme gücüne sahip değilim. Eğer gaybı bilseydim daha çok iyilik yapardım ve bana kötülükte dokunmazdı. Ben ancak inananlar için bir uyarıcı ve bir müjdeciyim. Sen sana bu kitabın vahyolunacağını ummazdın. Yani Peygamberimiz kendisine böyle bir kitabın geleceğini ummuyor. Nereden bilsin ki? Bu ancak bu senin sana Rabbinin bir rahmetidir. Öyleyse sakın inkarcılara arka çıkma. De ki beni Allah'a karşı kimse koruyamaz ve ben de ondan başkasına sığınmam. Ve ben de ondan başka sığınacak birini bulamam. Benim yaptığım sadece Allah katından geleni duyurmak ve onun mesajını iletmektir. Ey Muhammed! Sen sevdiğini doğru yola eriştiremezsin. Ama Allah dilediğini doğru yola eriştirir. Doğru yolda olanların da kim olduğunu Allah çok iyi bilir. Eğer Muhammed bize bazı sözleri isnat etmiş olsaydı, biz onu kuvvetle yakalar ve onun şah damarını koparırdık. Hiçbiriniz de onu koruyamazdınız. Ey Peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun elçiliğini yapmamış olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Allah inkarcıları doğru yola iletmez.
Ey Muhammed de ki, bana dini Allah'a has kılarak ona kulluk etmem emrolundu. Müslümanların ilki olmam emrolundu. De ki, Rabbime karşı gelirsem büyük günün azabından korkarım. De ki ben dinimi Allah'a has kılarak ona kulluk ederim. Yani peygamber de dini Allah'a has kılarak ona kulluk eden bir şahsiyettir. Şimdi bu ayetlerin her biriyle birebir çakışacak, aykırı düşecek peygamberimize verilen sıfatlar var. Mesela helal koyma, haram koyma, değil mi? Birçok hadiste görürsünüz. Yani benim haram kıldıklarım da Allah'ın haram kıldığı gibidir. Allah ne buyuruyor kitabında? Haramlar bu kitapta size haram kıldıklarım, helaller de bu kitapta size helal kıldıklarım. Diliniz yalana alışmış olarak şu helal bu haram demeyin. Aksi halde Allah'a iftira etmiş olursunuz. Ne olacak şimdi peki? Bu sözle Peygamberimize verilen bu vasıf ne olacak? Ve arkadaşlar özellikle şunu görmenizi istiyoruz. Hurafelerini bir tarafa koyarak, abartılarını bir tarafa koyarak siyer okuduğunuzda Peygamberimizin Mekke döneminde koyduğu bir haramı görebiliyor musunuz? İnsanlar kumar oynuyor. İnsanlar içki içiyor. İnsanlar faiz alıp veriyor. Hiç kimseye bir yasak getirmiyor. Mesela kumarın ve içkinin kesin yasaklığı hicretin ikinci yılı. İslam'ın on beşinci yılı arkadaşlar. Faizin yasaklığı ne zaman? Veda haccından biraz önce. Mekke'nin fethinde biliyorsunuz sekizinci yıl Mekke'nin fethi. Amcası Abbas hicret ediyor ve yolda karşılaşıyorlar. Fetih ordusuyla hicret kafilesi diyelim karşı karşıya geliyor. Peygamberimiz latife yapıyor. Diyor ki amcacığım, ben peygamberlerin sonuncusu oldum, sen de muhacirlerin sonuncusu oldun. Ve amcası Medine'ye geldikten sonra da faiz alıp vermeye devam ediyor. Veda hutbesinde, bak dokuzuncu yıl hac farz kılınmış, onuncu yıl Peygamberimiz veda haccına geliyor. Yani ilk ve son haccı. İlk kaldırdığım faiz amcam Abbas'ın faizidir. Faiz yasaklanmış ve diyor ki faizden arta kalanı bırakın, ana paranız sizindir. Aksi halde Allah ve Resulüne savaş açmış olursunuz diyor, değil mi? İşte bu ayet kesin yasaklayan ayettir. Bundan sonra ilk kaldırdığı faiz amcası Abbas'ın faizidir. Niye? Çünkü toplumsal uygulamalar O gün Arap geleneğinde de böyleymiş. Pey- Peygamber bizatihi kendisi yapıyorsa kendi şahsında uygulatıyor. Yok kendi yapmıyorsa en yakın akrabası üzerinde uygulatıyor. Yine kan davası konusu gündeme geliyor. İlk kaldırdığım kan davası amcazadem Rabia'nın kan davasıdır diyor. O da amcasının kızıymış bakın. Yine kendi akrabasında kaldırıyor. Hani bizde bir deyim var ya, iğneyi kendine, çuvaldızı başkasına batır. Bu tip toplumsal uygulamaları Allah-u Teala o topluma örnek olması için ya peygamberin şahsında uygulatıyor, yoksa onda efendim kimde uygulatıyor? En yakın akrabasında uygulatıyor. Dolayısıyla bu tedricilik, İslam'daki tedricilik e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tarafından efendim asla inkıta uğratılmıyor. Yani Mekke'deyken daha e, içkiyle alakalı bir ayet geliyor. Mesela diyor ki işte onun faydası da var, zararı da var. Ancak onun işte zararı faydasından daha büyüktür. Bu ayetten sonra bir kısmı zararı fazla diye işte vazgeçiyor ama kesin yasak kılmadığı için ye içmeye devam ediyorlar. Ancak ikinci, hicretin ikinci yılında kesin yasak gelince yasaklıyor ve herkes küpünü deviriyor. Diğer yasaklar da ki aksi olmadığı sürece daha önceki uygulama neyse aynen devam ediyor. Kesinlikle bunu ben böyle istiyorum diye Peygamberimiz o topluma bir şey dayatmıyor. Ve şöyle buyuruyor. Allah diyor haram kılmadığı sürece iki şey arasında muhayyer kalsam kolay olanını tercih ederim. Bu nedenle Peygamberimize verilen bu vasıfların ayetlerle çeliştiğini görüyoruz. Ve bu konuda gerçekten biz vebal altında kalmamak için Allah'ın kitabını çok iyi okumamız, anlamamız ve bize gelen haberleri kimden olursa olsun Allah'ın kitabına götürerek ona uygun olanları alıp başımıza tac etmek, uygun olmayanları da bırakmak suretiyle doğru bir yolu tutmamız gerekir. Aksi halde Rabbimize hesabı biraz zor vereceğimiz kanaatini taşıyoruz. Ve kolay bir şey değil arkadaşlar. Kesin bilgi sahibi olmadığımız konudaki ortaya koyacağımız bu yargılar en ucuzundan peygambere iftira, Allah'a iftira, Allah'ın dinine iftira olmaktadır. Bu şaka değil.
Bu nedenle bu din Allah'ın dinidir. Kur'an'da haram olanlar haramdır, helal olanlar helaldir. Peygamberin hiç terk etmediği sünneti nedir? Kur'an'ı yaşamaktır arkadaşlar. Bir ömür Kur'an'ı yaşamış, bir ömür insanlara Kur'an'ı anlatmış ve onu ahlak edinmiş. Yanına en yakın olan eşi Hazreti Ayşe validemize sorulduğu zaman ne diyor? Onun ahlakı Kur'an'dır diyor. Eğer Kur'an okursanız peygamberin ahlakını görürsünüz, peygamberi görürsünüz. İşte en doğru örnekliği de biz Kur'an'daki peygamber portresinden anlamamız gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Ve sorularınızı beklerim. Yani konularla alakalı soracağınız şeyleri inşallah vüsatımız oranında cevaplamaya çalışırız.